Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Selvi Boylum Al Yazmalım filminin senaryo yazarı, Altın Koza Film Festivali Yaşam Boyu Onur Ödülü sahibi ve Sinema Yazarları Derneği Onur Ödülü sahibi ünlü yönetmen Ali Özgentürk 80 yaşında hayatını kaybetti. Ali Özgentürk 1945 yılında Adana'da dünyaya geldi. Sinemaya 1974 yılında kamera asistanı olarak başladı. Yılmaz Güney, Atıf Yılmaz gibi yönetmenlere asistanlık yaptı. 1977 yılında Atıf Yılmaz'ın çektiği Selvi Boylum Al Yazmalım filminin ve 1978 yılında çekilen Sürü filminin senaristliğini yapan Özgentürk'ün 1979 yılında çektiği ilk uzun metrajlı filmi Hazal ile adını duyurarak birçok ödülün sahibi oldu. Ünlü yönetmen Ali Özgentürk, belgesel yönetmeni, gazeteci ve yazar Nebil Özgentürk'ün de abisidir. Toplamda 15 filmin yönetmenliğini yapan ünlü yönetmen Ali Özgentürk Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.